Nasıl kaçtık teyzeler görmeden? Ha? Bak. Bak. Baba uyuyor aşkım. Uykusu gelmiş uyuyor. Ya. Mehmetciğim, Melek bu gece benimle kalacak. Beraber bekleyeceğiz seni. Çok özlemiş ikimizi ama en çok da babasını özlemiş.
Kızım yesene. Niye karıştırıyorsun?
Canım istemiyor anne.
Canın istese de istemese de yemelisin. Büyümek istemiyor musun?
Siz de yiyin o zaman. Hem hiçbir şey yemiyorsunuz hem de konuşmuyorsunuz.
Biz acılıyız kızım, ondan yiyemiyoruz. Sen yemelisin, büyümelisin çünkü.
Ne acısı bu? Anneannem ne demek istiyor anne? Dayıma bir şey mi oldu yoksa?
Kızım dayın hala hastanede. İyileşecek, merak etme.
Dayım iyi değil mi anneanne?
Anneannen çok yorgun Defne. Sonra konuşalım olur mu? Sen yemeğini yediysen kalkabilirsin kızım.
Dayımla Gümüş gelmeden sizinle bir daha yemek yemem ben.
Dayın toprak oluyor Defneciğim, toprak oluyor.
Anneciğim lütfen, o daha çocuk. Dengesini bozuyorsun. Ne zaman kendine geleceksin? Mehmet ölmedi. Doktordan duymadın mı? Sadece komada.
İyi akşamlar yenge. <clears throat> Bir değişiklik yok.
Haberimiz var, yemekten önce konuştuk.
Bu kadar düşünceli olman gözlerimizi yaşarttı. Bu gece de orada sabahlar işini bitirir öyle gelirsin diye düşündük.
Onur ne yapıyorsun?
Hala beni suçluyorsunuz değil mi? Ailenin işe yaramaz, sorun çıkaran canavar Berk'i.
Toksun herhalde.
Aç değilim. Ama merak etmeyin. Sizinle yemek yiyip bu güzel masanızı kirletmeyeceğim. Bir gün bana haksızlık ettiğinizi anlayacaksınız. İşte o zaman çok geç olacak.
Aşkım. Yavrum benim. O minicik ellerine dua et babana. Tut ellerinden babanın. Ona yardım et kuzum. Seslen babana. Seni bekliyorum babacığım. Gel artık de. Tamam mı?
Canım. Özledin mi evi? Bak geldik. Bak.
Sen gözlerini açmazsan kendimi öldüreceğim abi. Öldüğünü görmektense ölürüm daha iyi. Beni suçluyorlar. Haklılar, suçluyum ben. Salağım. Adiyim, kalleşim. Bu şekilde yaşayamam ben abi. Yaşayamam. Sen iyileş yeter ki. Gözlerini aç. Gözlerini açtığın gün hayatından çıkacağım. Ne oluyor? Abi! Abi ne oluyor? Yetişin! Bir şeyler yapın! Abi! Abime bir şeyler oluyor, yetişin! Yetişin! Çabuk! Çabuk!
Aletlere dokundunuz mu?
Hiçbir şeye dokunmadım ben.
Ben doktorları çağırıyorum. Nabzı nasıl?
Duyamıyorum, acele et çabuk.
Yalvarırım abi, ne olur beni bırakma.
Mehmet'in ayakkabılarının kapının önünde ne işi var?
Ha, onlar mı?
Ben koydum, adettendir.
Anne ne adeti, ne diyorsun sen?
Evde cenaze olduğunu anlatır ayakkabılar.
Anne kendine gel, Mehmet ölmedi ki.
Gümüş merak etme. Mehmet komaya girdiğinden beri bir tuhaf oldu.
Şokta, onu aldırma, kendine gelecek. Kolay değil yaşadıkları.
Ya nasıl aldırmayayım? İnsan ölmeden çocuğunu öldü sayar mı? Alacağım o ayakkabıları oradan.
Atropin hazırlanmadı mı hala? Çabuk olun.
Hazırlıyorum hocam.
Nabza bak çabuk. Bir daha nabza bak.
Nabız düşüyor, hastayı kaybediyoruz.
Bir daha nabza bak.
Hazırladım hocam, buyurun.
Adrenalin.
Tamam hocam, buyurun.
Hocam yapabileceğim başka bir
Hadi abi ne olur yaşa.
Kalp
şey var mı?
Masaj.
masajına devam edin.
Masaja devam.
Ne
Devam edin
Peki ben
oluyor Berk, bir şey mi var?
lütfen.
Hemşire hanım, atropin yapın.
Kalp masajına devam edin.
Buyurun hocam.
Bir atropin daha yapın. Çabuk.
Abim ölüyor.
Mehmet.
Devam.
Hadi.
Ver enjektörü ver.
Hastayı kaybediyoruz.
Nabız düşüyor.
Çabuk olun.
Mehmet.
Hocam.
Oraya bakın çabuk.
Tamam baktım hocam. Tamam getirdim.
Peki hocam.
Masajı bırakın.
Bugün bir doktorla görüşeceğim. Gümüş çok zor, onu da anlamalısın. Kendine gelecektir. Söz veriyorum. Lütfen kızma.
Sonuçta biz burada yanında olacağız. Pınarlar da yalıya geldi. Mehmet hastaneden çıkıncaya kadar yengeme göz kulak oluruz. Sen bunları düşünme.
Aklım almıyor. Yani hepimizden güçlüdür. Ama böyle bir şey kabul edemem. Öldü sayamaz ki Mehmet'i.
Baksana şuna çocuğum, yanında taşımayacaksan ne anladım ben bu işten? Zır zır ötüyor.
Pardon, unutmuşum.
Kocan arıyor.
Efendim Onurcuğum. Ne? Olamaz. Tamam tamam, hemen geliyoruz.
Ne oldu, ne diyor?
Hadi hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Nesi varmış?
Anneciğim hadi gelmiyor musun sen?
Neden geleyim?
Mehmet'in yanında olmak için.
Mehmet öldü.
Ya yeter!
Siz de kabul edin artık, oğlum öldü.
Ya kendine gel artık, kendine! Oğlun ölmedi, ölmeyecek. Ya insan ölmeden oğlun nasıl toprağa gömer, nasıl gömer? Kendine gel artık. Mehmet için dua et. Mehmet için yalvar Allah'a, yalvar!